Geldik ya.
YouTube abi.
Remix'i mi çıktı? Şarkı yeni çıktı.
Aynı vallahi Reynmen Ela yazdım otomatik.
Hii.
Allah'ım ya.
<laughs> Aç bir de bir daha amına koyayım.
Açtım izliyorum bir daha amına
Tıkladı ya bir de.
<laughs> Atmış.
koyayım. Kral ya. Anadolu çocuğu be. Kısa sakal daha çok yakışıyor ama Yusuf'a.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem.
Leyla.
Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Ne yapsan nafile, bomboş bir görsen halimi.
Bu nasıl berber abi?
Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsan derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi yamacıma koş. Yine sor, yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnızlara sor Leyla.
Sivaslı Tommy sen mi?
Beni bana sor Leyla.
Üf, arabanın güzelliği.
Anılara sor Leyla. Ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Yeni hitimiz bu abi.
Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev
Saç modeli bir tık mı ama?
Ha?
Bir şey değil mi? Yakışmış.
Saç modeli bir tık ama ya.
Abi her türlü yakışıyor ya. Reynmen'in. Reynmen'e. Bence yakışıyor.
Yüzü güzel abi.
Yakışıklı çocuk abi.
diyemem.
1.35 denenecek abi. Denenecek 1.35.
Cüzdanım nerede? Onu sik.
Şu arabanın önünde bir tık böyle bir garip durmuş ama. <laughs> Araba da yani araba ha.
Günahı boynuma kaç gel geri bana. Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok.
Hurricane mi o ne ya? Yaman Koper cosplay.
Ama bağışla beni bak zor. Sor Leyla, beni bana sor Leyla.
Öf. Fight Club.
Anılara sor Leyla.
Beyaz atleti kim düşündü abi?
Ama çok zor Leyla.
Fight Club oğlum.
Beyaz atlet.
Sporcu atleti bir de.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Sonu harbiden ya.
Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem.
Gerçekten öyle.
Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
Doğu'nun tatlı çocuğu ya.
Vay be.